Evet Rehan.
Selamünaleyküm baba.
Aleykümselam.
Baba, Alya'nın ailesi ve yakınları niçin bu sabah evdeydi? Her şey yolunda mı?
Selamünaleyküm teyze.
Selamün aleyküm.
Ve aleykümselam. Burada ne yapıyorsunuz? Yalnız mısınız?
Hayır, Huysuz'la beraber geldik.
Huysuz mu?
Dedesinden bahsediyor. Alya nerede? O sizinle gelmedi mi çocuklar?
Hayır, o bizimle değil, lokantada olmalı.
Şey, bir teklifle geldiler aslında. Gulam Bey ve hanımı. Şabana Hanım kızları Alya'nın seninle evlenmesini ve bir aile kurmanızı istiyor. Ben olumlu bakıyorum. Alya çok iyi huylu bir kız, iyi kalpli biri. İyi düşün ve kararını akşam söyle.
Bir şey soracağım. Babanız Alya'nın o lokantaya gitmesine izin veriyor mu hala?
Niçin vermesin ki? Alya her gün o lokantaya gidiyor. Ve çok güzel yemekler yapıyor. Sabahları önce bize geliyor. Önlüklerimizi giydiriyor. Sonra bize kahvaltı hazırlıyor. Sonra da lokantaya gidiyor.
Size mi dedin? Yani anneniz sizinle kalmıyor mu çocuklar?
Hayır, o bizimle değil, ailesinin yanında kalıyor.
Ne yani? Babanızla evlendikten sonra bile anneniz sizinle aynı evde kalmıyor mu çocuklar?
Ne? Babam evlendi mi?
Babam Alya teyzeyle evlenmedi ki.
Bu mümkün değil baba. Alya, Zeyn'den uzak durmak için yalan söyledi sadece. Bu bizim için bir anlama gelmiyor. Akşamı beklemene gerek yok. Bunu Gulam Bey'e hemen söyleyebilirsin. Hayırlı günler.
Gidelim abla. Yorgun görünüyorsun. Senin dinlenmeye ihtiyacın var.
Teyze, sizden bir ricam var. Lütfen Zeyn amcaya söyleyin. Alya teyzemizi bir daha rahatsız etmesin. Dün bütün gece Alya teyzenin kapısının önünde bekledi.
Ailemize geri getirmek istiyor. Mutlaka o da biliyordur Zarina. Alya'nın evlenmediğini öğrenmiş olmalı. Yoksa ne diye bütün gece evinin önünde beklesin ki? Zain bana yalan söyledi. O kız için bana yalan söyledi Zarina. Bunun başka hiçbir anlamı olamaz.
Sakin ol. Niçin bu kadar vesvese yapıyorsun abla? Gel böyle. Otur şuraya. Otur biraz. Ben bir çözüm bulacağım, tamam mı? Bilal nerede kaldı? O aptalın dönmüş olması gerekirdi.
Siz dışarıdayken biri uğradı ve bu paketi size bıraktı teyze.
dokuz yedi sekiz altı. Ama bu aynı aracın plaka numarası. O halde bu tek bir anlama gelebilir. Bu aynı kişinin işi. Abla, biri seni takip ediyor.
Anne, biz teyzeme sürekli o kazayı hatırlatmak için uğraş veriyoruz ama o kazanın üstünden çok zaman geçti. Dosyası yıllar önce kapanmıştı.
Sus aptal. Bunu sen ve ben biliyoruz. O bilmiyor. Süreyya Hanım'ın bundan hiç haberi yok, değil mi? Ve üstelik kaza dosyası kapandı diye hafızalardan silinmek zorunda değil.
Evet.